Hayır, bugün bir korku oyunu oynamıyorum. Bugün bir sandalyeye bağlıyım. Ve üzerimde bir C dört var. Ve C dördün patlamasına on dakika var. Kabus gibi bir gün olacak. Ve sen de bu kabusa tanık olacaksın. Oyunumuzun ismi Else Tales chairbond. Ben buraya nasıl ve neden geldim hiçbir fikrim yok. Ama benim işim merak etmek değil. Benim işim C dört ile birlikte bir sandalyeye bağlıyken oradan kurtulmaya çalışmak. Bu kimden? Tersten mi konuştu o? Gidiş hızıma bak. Tekerlekli sandalyede mi oturuyorum ben şu an? Her neyse. <laughs> Nerede oturdum bir önemi yok. Benim bur- O ne lan? Bir dakika. Bir dakika, ben niye dönmeye devam ediyorum? Tamam, şöyle dön. Dön. Dur dur, çok dönüyorsun. Niye durmuyor bu adam? Oh, bir dakika bir dakika, hızlanmanın yolunu buldum galiba. Ben bu... Ben bunu... Ben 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 bu... Ben bu... Ben bu ördeğin nasıl... Dur sağ, sağ elim geliyor. Al, al. Nasıl? Hala mı alamıyorum? Çok zor. Kendimi kontrol etmek çok zor. Tamam, sol elim, sol elim. So, onunla da mı alamıyorum? Nasıl alacağım ben bu ördeği ya? Hadi. Ah, oh, aldım. Ne işe yarıyor bu? Tamam, bu benim şans ördeğim olsun. Ama hiç şanslı değilim. Çünkü bir dakikamı mahvettim bile. Tamam, ne tarafa gideceğimi bilmiyorum şu an. Şu an sadece bu içeriden çıktım. Etrafta Japonca yazılar yazıyor. Zaten bu iş Japonların aklından çıkar sadece. Kim niye beni sandalyeye bağlayıp üzerime C dört koysun ve önüme bir tane ördek koyup benim bir dakikamı mahvetmemi sağlasın? Başka kim yapabilir bunu? Tabii ki de Japonlar. Uf, tamam, merdivenlerden ineceğim. Merdivenlerden ineceğim. Geliyorum. Geliyorum. Allah kahretsin, ben merdivenlerden nasıl ineceğim? Sandalyeye bağlı ya. Kapa çeneni aptal kız. Bekle beni. Bekle geliyorum, bekle. Bekle geliyorum. Tam düşerken gördüm ya, merdivenin yanında bir şey var. Ee, engelli vatandaşların inmesi için böyle düz rampa yapıyorlar ya, ondan vardı. Oradan ineceğim herhalde. Lan ben niye düz gidemiyorum? Tamam. Tamam, burada döneceğim. Ee, düz, dur dur dönme artık, dönme, dur artık, dur lütfen, dur artık. Dur. Çoktan kırk saniyemi boş harcadım bile. Tamam, buradan yavaş in, yavaş in, lütfen takla atma, lütfen takla atma. Hayır, hayır, Stephen Hawking'in hepsini adısını yaptı, yapmak istemiyorum. Orada bir tane daha merdiven, tamam, onun yanında varmış yer. İnşallah merdivenlerden aşağı yuvarlanmam şu anda. Şu anda çok iyi ilerliyorum çünkü. Ne var biliyor musun? Ben dönmekle uğraşmayacağım. Çünkü ben öyle zayıf bir insan değilim. Eh, tamam tamam, işe yaradı, işe yaradı. Ne oluyor? <laughs> Dur dur, dur nasıl bu kadar hızlı gidebilirim? Tamam, kaçıncı kattayım? Sekizinci katta mıyım? On kat aşağı mı ineceğim ben böyle? Ama ben bir şeyden eminim. O ne lan? Kan mı var orada? İnşallah ondan kayıp düşmem. Öyle bir şey olmasın. Öyle bir şey olmasın. Uh, tamam olmadı. Ama bir dakika. Niye yerde kan var? Hı? Sandalye. Allah kahretsin, burada biri patlamış. Geri zekalı herif ölecek başka bir yer mi bulamadın da benim gelişimi engelliyorsun ya? Tamam dur dur, yavaş yavaş yavaş. Yedinci kattayım. Çok iyi gidiyorum. Ama ben bir şeyden eminim. Tam onu söylemek üzereydim. Eminim ki bir yerden sonra ben böyle dümdüz aşağı inmeyeceğim. Başıma bir şeyler gelmeye başlayacak. Bak şurada da kan var. Bir tane geri zekalı yediye kadar gelip niye burada merdivenden inmeye çalışmış diyecektim ki. <laughs> Aptal herifler. Aptal herifler. Sizin yüzünüzden ben kızı yakaladığımda yumruk manyağı yapacağım ya. Büyük ihtimal oradan aşağı inmeyecektim. Karşıya falan yürüyecektim. Oraya inmek büyük hataydı. Ve ben bir şeyi kavrayamadım. Bu binada neden benden farklı tekerlekli sandalyeye bağlı C dörtlü insanlar var? Harbiden sorgulanması gereken bir şey bence bu. Ama asansör var şurada. Asansör niye bozuk ya? Ve niye birisi milyonlarca insanı tekerlekli sandalyeye bağlayıp üstüne C dört koymuş ve on dakikalık zaman vermiş? Kesin şu an hastalık bir şekilde bizi izleyip dalga geçiyordur. Biz diyorum da.
Benden başka kimse kalmamış ki. Sadece ben kalmışım burada. Çok iyi döndüm. Tamam, çok iyi gidiyorum şu anda. Yine geri geri ineceğim. Havalıyım çünkü yapacak bir şey yok o konu hakkında. <laughs> Hepsi senin suçun. Hepsi senin suçun. Oğlum seni Allah kahretsin. Sen ne kadar motor becerisi olmayan bir adamsın ya. Dümdüz gideceksin işte. Ben bu arada var ya gerçek hayatta buraya gelseydim beş dakika bile bana yeterdi buradan aşağı inmekte. beş dakika. Fazlasına ihtiyacım bile yok. Hatta var ya ben muhtemelen üç dakika on altı saniyede kendimi çözmeyi başarırdım. Bir de mesela merdivenden düşüyorum ya böyle, aynı böyle düşüyorum ya merdivenden. Ben şu anda şeyi merak ediyorum. Bu video acaba nasıl sonlanacak? Ben başaracak mıyım? on dakika içinde bu binadan çıkacak mıyım? Yoksa sinirden kendime hakim olamayıp üstüm başımı mı yırtacağım? İşte gerçekten bunu merak ediyorum. Bu video nasıl sonlanacak? Dur düşme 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 düşme. Uf, düşmemenin bir yolu var mı ki? Bir tuşa mı basmam gerekiyor? Niye düşüyorum mesela? İlk indiğim yerde hiçbir zaman düşmüyorum. Sadece ikincide düşüyorum. Tamam, yavaş yavaş yavaş. Yavaş inince mi düşüyorum yoksa hızlı inince mi düşüyorum? Bunu test edeceğim. Ellemeyeceğim. Tamam düşmedim. Ya hızlı indiğim için düşüyormuşum herhalde. Dur artık nereye gidiyorsun? Tamam tamam. Sadece burada sadece bir kişi ölüydü galiba. O yüzden buradan geçebileceğim. Ondan sonra şey yapmayacağım. Dümdüz merdivenden inmeyeceğim. Hayvan herifler sur örmüş oraya çünkü. Ya düşme işte, Allah belası adam düşme, ne yapmam gerekiyor düşmemek için ya. Bir dakika, burada neden bir sandalye var? Az önce burada sandalye yoktu ilk başlangıçta. Niye sandalye gelmeye başladı buraya? Zaten kötü gidiyorum ve daha da mı zorlaşacak benim işim? Düşme sakın düşme. Ne oluyor lan? O sandalye benim peşimden mi geliyor? Evet, sandalye benim peşimden gelmiş. Bir de paranormal olaylarla mı uğraşacağım ben? Allah kahretsin, yan yan gidiyorum, düşeceğim. Heh, tamam. Böyle inersem hiçbir sorun kalmaz. Tamam. Sürekli S, sürekli S'ye bas. Tamam. Güzel güzel güzel. Gitme şuraya artık ya. Tamam, hem hızlı olmam gerekiyor bomba patlamadan dışarı çıkmak için. Hem de buradan aşağı kayarken yavaş olmam gerekiyor. Yani böyle. Böyle yavaş yavaş. Önümden çekilir misin? Aptal herif seni. Hı? He, çekilir misin? Tamam, bunun ucuna kadar geleceğim. Ve kendimi aşağıya salacağım. Ve bu sayede düşmeyeceğim. Bir arada bir de S'ye basacağım. Tamam tamam çözdüm. Olayı çözdüm. Olayı çözdüm. Buradan aşağı kaymayacağım. Karşıya gideceğim. Çünkü buradan aşağı kayarsam sıkışıp ölüyorum. O kadar fazla eleman düşmüş ki oradan aşağı çünkü. Bu kanlar ne lan? Galiba birisi asansörü denemiş. Burada biri mi var lan? Ne yapmış? Kaderini kabul mü etmiş oğlum bu adam? Niye orada duruyor? Uf, benden başka yaşayan kişiler de varmış en azından. Sadece ben kalmamışım sonra. Kaç dakikam kaldı? yedi dakikam kaldı. Ve ben sürekli merdiven değiştirirsem bu iş çok zor. Ben sana söyleyeyim. Git şuraya. Git şuraya. Git şuraya. Yavaş git ama. Hızlı gitme, tamam mı? Dur oğlum. Dur oğlum. Oğlum dur. Tamam şimdi bir küçük bir dokunuş. Tamam. Tamam, sakın taklatma. Sakın taklatma oğlum. Aferin sana. İnşallah bu oyun ucu ucuna biten bir oyun değildir. Mesela on dakikam varsa böyle kazandığım zaman, hakkımla kazandığım zaman o on saniye falan kalmıyordur. Öyleyse çünkü ben bu oyunu bitirebileceğimi sanmıyorum. Tamam, buradan aşağısı güvenli mi? Güvenli. Buradan aşağı devam edebilirim. Tamam. İnşallah fake yemem. Çünkü buradan aşağı inince bir kere daha aşağı inmem gerekiyor. Başka şansım yok. Orada sandalyeler varsa çok fena sinirleneceğim. Yani salak merdivenden düşmüş yine. Kaç dakikam kaldı? altı dakika otuz altı saniyem kaldı. Bence yapabiliriz ya. altıncı kattayım. Kat başına dak bir dakikam var yani.
Dur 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 sakın düşme. Dön bakayım burada, buradan aşağısı güvenli mi? Eee değil, Allah kahretsin. Devam et devam et devam et. Hızlı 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 hızlı. Bu ne? Küçük kız mı o? Aptal küçük kız, beni çözsene ya, senin derdin ne? Bu mu bağlamış beni buraya? Bu küçük kız niye böyle bir şey yapıyor? Ya kaçmıyor bu. Niye kaçmıyor şu an? Altyazı neden sağa doğru gidiyor? Ben okuyamıyorum ki onu. Oyuncağım üçüncü katta. Alamıyorum, çok karanlık falan dedi. Ve ben o cümleden bir şey cımbızlamak istiyorum. Çok karanlık kelimesini. Ben karanlıkta bu halde nasıl gezeceğim acaba? Görebileceğim tek şey ne zaman patlayacağım mı olacak? Dön oğlum, dön oğlum, dön oğlum. Tek yapmam gereken bu inme yerlerinden yavaşça inmek. Süzülmek. Bak bak yavaşça. Bir tane dokunuş. Hop. Yavaş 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 yavaş. Bu kadar basit. Tamam şu anda iyi gidiyorum. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Dördüncü kata geldim ve galiba üçüncü kat kapkaranlıkmış. Kapkaranlıksa ben aşağıyı nasıl göreceğim? Nereye gideceğim? Anlamadım. Anladığım tek bir şey var. Ben de o, o da... Ne oluyor lan, bu ses ne? O kızı yakaladığım zaman çok fena döveceğim. Gazetelere falan çıkacağım yani. O kadar büyük bir olay olacak ki o olay. Bizim sandalyeye C dörtle bağlanmamız değil, o kızın yediği dayak gazetelere çıkacak. Bizi gö- görmezden gelecekler. Eyvah, kapkaranlık ya, of! Garanti bir kere öleceğim ben zaten burada. Kaçış şansım yok. En azından merdiven aydınlık. Merdiveni görebiliyorum ama merdiveni kapattığına eminim. Çünkü burası karanlıksa beni oyun oraya götürmeyecek. Ben niye hala dönüyorum? Oğlum sen kendi sandalyeyi görmüyor ki ben şu an. Nereye bakıyorum mesela? Bak şurada aşağı... Merdivenden düşeceğim. Merdivenden düşeceğim. Merdivenden düşeceğim. Tamam. Tamam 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Uf, tamam. Üçüncü kat çok karanlıktı ama oraya bulaşmadım en azından. üç dakika elli üç saniyem kaldı. Ve ikinci kattayım galiba. Aptal kız! Aptal kız! Seni boğacağım. Seni yakaladığım zaman boğacağım. Bekle sen, bekle orada. Bekle bekle bekle. Hayır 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 hayır. Düş. Uf, düşüyordum az daha. Buradan aşağı inebiliyor mu? İnemiyorum galiba. Sandalye görüyorum orada. Önümü görmüyorum ki. Görebiliyormuşum ben önümü. Kafamı yeterince eğmiyormuşum sadece. Orada sandalyeler var değil mi? Evet. Karşıya yürümem lazım. Ve çok karanlık. Ve gerçekten de görebildiğim tek şey üstümde bağlı olan C dört. Kahretsin böyle işi. Ne gideceğim ben? Bu ne? Dalga mı geçiyorsun sen bende? Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Bak bir şeye çarptım işte. Aa! Tamam. Ee, bacaklarım nerede? Düz git. Bir yere çarpmayacağım. Sen bir yere çarp. Dur dönme dönme dönme. Nereye gidiyorsun acaba şu an? Yine çarptım bir yere. Ama beni durdurmayacak. Tamam geldim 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 geldim. Çok fazla zaman... O ne lan, orada bir ışık var. Lütfen burada yanmayayım. Bütün bunları baştan yapmak istemiyorum. iki dakika yirmi yedi saniye ve birinci kata geldim galiba. İnşallah buradan aşağı inebilirim. Bu kırmızılık ne? Hiç hayra alamet bir şeye benzemiyor. Bir dakika, ben birinci kata indim değil mi şu an? Evet. Şu andan itibaren aşağı inem... O, o ne? O ne? Bir şey geziyor orada. Niye bir şey geziyor? Tamam, dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Uf. Korku benim düşmanım. Korku benim düşmanım. Aa! Kim itti beni? Aa! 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 Bir de bu mu var? Bir de bu mu var? Allah kahretsin böyle oyunu. Allah kahretsin. Kim beni niye bombayla sandalyeye bağlamış? Neden bu binada bir yaratık var? Ben anlamlandıramıyorum. Yavaş yavaş yavaş, teşekkürler.
Allah seni kahretsin. Nereye gidiyorum ben? Dur artık. Merhaba aptal kız. Yok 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 yok. Yok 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 görmedim oyuncağını, görmedim görmedim. Tersten konuşuyor ya bir de. Ne diyor acaba? Belki de küfür et... Bir de nispet yapar gibi merdivenden koşa koşa seke seke iniyor. Ah ben bu sandalyeden bir kurtulayım. Bir kere ben niye buradan çıkmaya çalışıyorum? Ben buradan çıkınca ne olacak? Üstümdeki C dört kapanmayacak ki sonuçta. Ben her türlü havaya uçup öleceğim. Ve bu kimsenin umurunda olmayacak. Gazetelere bile çıkmayacağım. Herkes benimle dalga geçecek. Geri zekalı herif C dört üstüne bağlatmış, bir de san tekerlekli sandalyeye binmiş. Herif burada ne yapıyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen niye ki... Aa! Ya bu da mı onlanmış? Bir de aktifleştirdim buraya girerek. Dur dur döneyim. Dur döneyim öyle çarp bana dur. Sus. Lan çekil. Allah'ın belası adam çekil. Bir de benden önce gitmeye çalışıyor ya. Ben iki saattir oyunu yarım ekranda oynamışım ya. Ekranımın yüzde yirmi beşini kaplıyordu oyun. Şimdi daha net görüyorum önümü. Daha da fazla net görüyorum hatta. Minecraft'ta en düşük P O V'la oynuyormuş gibi oynuyordum ben oyunu. Dur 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 dur. Sakin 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 oluşum. Sakin sakin sakin. O ne lan? Ne bu? Bir dakika. Dur dur dur. Vururum yumruğu şimdi ekrana. Ne bu? Neden burada kırmızı bir şey parlıyor? He? Neden? Neden? Ne, neden ben buraya geldim? Geri zekalı mıyım ben acaba? Şu aptal lavuğun yanına bir daha gitmeyeceğim. Öyle bir dünya yok. O adama bir daha yaklaşmayacağım. Yanaşmayacağım asla. Asla ve asla ve katiyen. Oyun bu arada şimdi bir tık daha kolay oldu benim için. Az önce ben oyunu yarım ekran görüyordum. Şu sağ bacağımdan itibaren yoktu, burası böyle değildi. Tamam, bu sefer dikkatli ve sabırlı ve hızlı olacağım. Bu oyun benim sinirlerimi germeye başladı ama şimdiden ya. Lan burayı tıkamışlar. Az önce de buradaydım. Dümdüz gittim ve orayı da tıkadıklarını gördüm. O anda benim nereye gitmem gerekiyordu acaba? Ne yapmam gerekiyordu? Zıplayacağım, üstünden açık mı atlayacağım? Bak bu sefer yok. Bence az önce öbür taraftaki merdivenlerde hiçbir şey yoktu. Ve ben orada bir şey olduğunu hatırladığım için direkt buraya geldim. Ve oyun benim aklımla oynamış oldu. Ve bu durum beni çok sinirlendirdi. Oğlum düşme oğlum, düşme oğlum, düşme oğlum. Aferin oğlum, aferin oğlum benim. Aferin benim oğluma, aferin sana. Bir dakikamız var ve e, beşinci kattayız. Daha ne o, dur, dur. Vallahi düşüyorum sandım bir an. Tamam, şu kız. Şu, abi nereye gidiyorsun acaba şu an? Şu an acaba nereye gidiyorsun? Başka bulunabileceğin yerler mi var senin? yedi dakika var ve çok iyi ilerliyorum. Merhaba küçük kız. Görüşürüz küçük kız. Ama ben buradan ileri gidecektim. İleriki şeyden devam edecektim. Bir dakika lan. Şu el feneri mi? Şurada el feneri var lan. Aşağıda ben karanlıkta boşuna mı gezmişim az önce? Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. El fenerini alacağız, el feneri alacağız. Çok iyi olacak bizim için. Lütfen yapma bunu bana. Kaç dakika var? beş dakika var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunu da aldım mı? Aldım mı? Eh, aldım. Tamam. Buradan sonrası çok basit. beş dakikamız var. Kaç? Ne oluyor? O ses ne? Bu kim? Ya burada da mı bundan var? Allah kahretsin ya. Yürü git. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Köşeye sıkıştırdı beni. Beni şu anda molestliyor.
Uzak dur benden. Allah'ın belası adam sıkıştırdı beni buraya. Çıplak bu adam. Bu adam çıplak. Sıkıştım oğlum ben buraya. Ya bırak beni. İtekliyor bir de itekliyor. Bir de beni beni sıkıştırdı şu an bu buraya. Kaç? dört dakika kaldı. Bir dakika mı yerdi benim burada? Şerefsiz herif. Nereye gideceğim ben? Tamam, şu aradan sıyrılırsam. Tamam. Bağırma benim arkamdan. Bağırma öküz herif beni. İnşallah merdivenden aşağı gitmez yine beni. Geri zekalı takılmış oraya. <laughs> Bir dakika, ben bu fenerle o çocuğun oyuncağını bulabilir miyim? Belki de o çocuğun oyuncağını bulursam bana free pass falan verir. Direkt geçmemi falan sağlar. Ama benim işim oldukça zor olacak çünkü dört dakikam kaldı. Az önce çok iyi bir haldeydim. Şimdi çok kötü bir haldeyim. Gittikçe terse doğru gidiyor. Burası kaçıncı kat? Burası üçüncü kat değil mi? Burası üçüncü. Bakamıyorum ki çok kayıyor. Tamam, üçüncü kat. Bu çocuğun oyuncağını bulacağım. Kaç dakikam var? Üç dakikam var. Üçüncü kattayım. Çocuğun oyuncağını bulmak pek mantıklı bir fikir değil ama en azından öğrenmiş olurum. Benim bir şeyde yardıma ihtiyacım var zaten. Ben ilk katta yaratık var çünkü ve ben ona bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. Sandalyeye bağlı bir şekilde. Hatta sandalyeden beni çözsen de ben ondan kurtulamam. Bana dümdüz bu binadan çık desen yine çıkamam. Çünkü en alt katta bir yaratık duruyor ve çok güçlü. Beni yerden yere vurabiliyor. Bir dakika, burada pencere var. İçeride mi acaba? iki dakikam kaldı. Ben nasıl bulacağım bu karanlıkta bu oyuncağı ya? Ah ah. Yemin ederim ses duydum. Yemin ederim ses duydum şuradan. Kafanı çevirir misin aptal herif? Nereye bakıyorsun acaba şu an? Şu an acaba nereye bakıyorsun? Geri geri girdim içeri zaten. Yanlış. Ha, şurada. Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Ne o? Ne o? Ah, oyuncak. Oyuncak. Çevir çevir, sol el sol el. Sol... Ah. Feneri bıraktım. Fenerimi bıraktım. Nasıl çıkacağım ben buradan şimdi? <laughs> Kaç, bir dakikam kaldı. Ben buradan çıkamayacağım ki. <laughs> on saniyem kaldı ya. Hepsi senin suçun. Bütün hepsi senin suçun. Senin yüzünden bu sandalyeye bağlıyım. Senin yüzünden üstünde bir C dört var. Ve senin yüzünden ışığımı yere attım. Hepsi senin suçun. Bu yüzü unutma. Bu yüzü unutma. Bu yüz senin kabusuna girecek. Hepsi senin suçun. Hep... Beni itecek mi bu merdivenden aşağı? Şunun gelişe bak sapık herif. Sakın itme. Sakın itme. Sakın itme. İtmedi herhalde. Geliyor mu peşimden o benim? Sus. Ya nasıl düştü? Bu el feneri de o kadar az işe yarıyor ki. Anlatamam sana yani. Nerede bu oyuncak ya? Burada değil miydi? Klavyeyi ısıracağım şimdi sinirden. Tamam, E'ye basıp bunu alacağım. Ve gideceğim. Çok kolaydı, tamam. Az önce yanlışlıkla el fenerimi attığım için bütün planım mahvoldu. Ya hadi seni hadi. Dön artık. Dön, iki dakika kaldı. Daha üçüncü kattayım. Allah'ın belası. Hızlı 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 bak. Yemin ediyorum oyuna girip seni aşağı ben iteceğim ya. Oyuncağa baksana, S C P gibi bir şey. İnşallah canlanıp bana saldırmaya falan çalışmaz. Bir de bununla uğraşmam. Dön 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 artık. Al. Al. Ne? Ha, oyuncağımı yere bırak diyor. Bıraktım. Yapma. Yapma. İtekledi beni şerefsiz. Kaç dakika? Bir dakikam var. Dur. Silah mı lan o? Silah değil mi o? <laughs> Yaratığa bu gerekiyordu işte. Ben bir dakikada alabileceğim mi peki onu oradan? Alamayacağım. Ben bok yedim. Hadi. Hadi. Tamam, sol eldekini atıyorum ben. Uğraşamam. Uh, kaç dakikam var? Bir dakikam var. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Yavaş ol. O yaratık nereden gelmişti? Soldan Ya yapma ya, yapma bunu, yapma. Işığımı da yere attım. Ya of of of. Tam bir şeye takıldı. <laughs> Şuna bak, on yedi kere ölmüşüm. on yedi kere ölmüşüm. Artık aklımı kaçıracağım. Uf, şimdi hazırım. Şimdi tamamıyla hazırım. Şu an bir vampir avcısı gibiyim. Bakayım şu merdivendeki aptal sandalyeler orada mı? Evet, oradalar. Olmazlarsa olmazlar zaten. Ben gitmeye devam ediyorum oraya. Tamam, şimdi az öncekinden daha fazla zamanım var en azından. Sandalyeleri dodge'layarak bir şekilde geçeceğim karşıya. Ben az önce acaba fener olmadan buradan nasıl geçtim ya? İlk oynadığımda ben burayı fenersiz geçmiştim çünkü. Harbiden de ilerledim yani bir şekilde. Yaratığı nasıl öldüreceğim hakkında bir fikrim yok. Sağ klikle sıkabiliyorum. Ama kendimi yaratığa doğru çevirmem gerekiyor bunu yapabilmek. Dur lan. Lan dur. Geri geri gideceğim. İnşallah düşmem. Uf. Abi yaratığı gördüm. Nasıl vuracağım ben onu? Bir anda üstüme şullanacak o benim. Sağ tarafa geçti o. Sağda olduğunu biliyorum. Elimde silah olduğunu biliyorum. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Sadece o yaratığı vuracağım. otuz saniyem kaldı. Makete, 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 tatte. Bana tatte yok ama bana sadece makete var. Makete, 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 makete. Makete, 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 makete. Kaybetmekten sıkıldım artık. Yeter artık ya. Ne yapmam gerekiyordu benim orada? Nasıl vurabilirim? Gelirken bir tane ateş ettim. Olmadı işte ya. O kadar usandım ki artık. Aynı yerden yürümekten artık o kadar usandım ki. Son bir sefer. Bir kere daha ölürsem kapatacağım. Görmek bile istemiyorum ben bu oyunu. Sonunu görmek bile istemiyorum. Ne oluyor, bu ses ne ya? Oğlum sen ne geziyorsun burada psikopat herif ya? İçeride ne arıyorsun sen? Oyuncak onun elinde miydi, ben mi yanlış duydum? Ben doğru mu duydum? Oyuncak bu lavuğun elinde mi? Bir göreyim seni be. Seni bir göreyim, ona göre sinirleneceğim. Ördekmiş elindeki. Oğlum oyuncak nerede? Ya yapma şu sesi, yapma. Ya yapma şu sesi. Allah'ım yarabbim. Oğlum oyuncak burada yok. Ya sus sus, Allah'ın cezası. Bir de düştüm o herif. Ne sesler geliyor arkamdan. Dur şunu bir alayım, şunu bir alayım, şunu bir alayım. Şunu biz yapma şu sesi, yapma yapma yapma. O kadar sinirleniyorum ki şu an. Al şunu al. Niye alamıyorum? Niye ulaşamıyorum? Niye uğraşamıyorum ben şu an buna? Alsana oğlum. <laughs> O ördeği senin <laughs> sokacağım. O ördeği senin tam olarak <laughs> sokacağım. Böyle... <laughs> Bırak beni, bırak. Nereye götürüyorsun beni? Abi ittiriyor şu an beni. Beni şu an ittiriyor bu herif. Al şunu, al artık, al. Aldım mı şu an, elimde mi? Aldım. Aldım. Ve yere attım değil mi ben onu? Ya Allah seni kahretsin, tamam mı? Allah seni kahretsin. Artık katlanamıyorum. bir saat kırk dakika oldu. bir saat kırk dakika. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri git. Çarpacak bana, düşürecek beni ya. Kendim boğmaya başlayacağım ya birazdan. Sinirden. Kendim boğmaya başlayacağım. Bu eleman yok bu sefer burada. O el niye oradaydı? Ben bilmiyorum. Bir anda geldi ve beni moleslemeye başladı. Beni deli etmeye başladı. Aptal herif. Her sinir bozucu oyunun ortak noktası. Bana bu kamerayı açtırmak. Ben bu kamerayı açıyorsam o oyun sinir bozucudur. At şu oyuncağı. Yürü git.
Bana silahımı ver. Hadi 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 hızlı. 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 Bu, bu canavar yine beni devirecek yani. Benim ondan kurtuluşum olacağını sanmıyorum ben. İnşallah gene sağdadır. Soldan çıkıp beni devirirse gerçekten artık kuduracağım. yirmi saniye kaldı zaten. Öldürsem de bitiremeyeceğim büyük ihtimal. Drive by edasıyla vur. Drive by. Drive by. Ah! İşte bu! on saniye kaldı ama. on saniye kaldı. Ne yapacağım? altı, üç, iki. Hayır yapma. Yapma, patlamak istemiyorum. on mu? Aa, fuck! Bir dakika, ne? Bu süre asansörün açılma süresi miydi? Yani benim ölüm sürem değil miydi bu? Sen ciddi misin? Asansörün kapısı kapandı! Oyunun sonunda keltoş bir adam beni alkışlayıp artık ayaklarıma ihtiyacım olmadığını söylüyormuş. Ben bunun için mi oynuyorum bir saattir?